Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynayacağız. Benim karakterim böyle, burada da Pro bir yazıyor. Bakın hatta şöyle göstereyim size. Burada Pro bir yazıyor. E, oyunun adı Call of Duty. Arkadaşlar bu oyunda isim ve satmak isteyenlere diyorum. İsim İsim ve arkadaşlar benimle V S atmak istiyorsanız seviyeniz otuz kırk arası olması lazım. Seviye otuz ya da kırk arkadaşlar. Bu seviyeleri böyle yapanlar benimle V S atabilir. O zaman uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar benim bir tane I S O silahım var. Onu size bu maçtan sonra göstereceğim. I S O silahım. Herkes o mak- hafif makineli tüfeğimle oynayacağım. Arkadaşlar V S atmak isteyen yorumlardan abone olsun, like atsın, yorumlara yazsın. İşte Osman, işte küçüksünüz, büyüksünüz artık. Osman gel bir V S atalım. Adı, adınızı yazın Call of Duty'de. Geleyim onu da bir yazayım. Ezmeyin artık nasıl oynarsa. Ben bu haritada bayağı iyi oynarım. Koyayım şöyle. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Çok iyi oynuyorum yani. Hocam ama bomba attı. Bomba atınca gerizekalı ya. Annem arkada şeyler diyor, buyurun. Babaannem falan filan orada. Ona girmiş. Adamlar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Pro bir. Arkadaşlar adamlar pro oynuyor bakın. Ondan sonra kötü yorum yazın sen de bize yani.
Oyunda e-sporcu olacağım. Başka da bir şey olmam zaten. Şöyle girin lan mercimekler. Arkadaşlar bu arada açıklama adımı yazacağım. Hemen yani Osman adını ne adını ne falan boşuna metin demeyin. Ya hocam eğilsem vuramayacak ya. Eğilsem vuramayacak. Eğilmedim ben de. Eğilemedim. Oradan bir şey denedim. Oradan denemem var. Allah'ım sikeyim, kendim yaptım ha. Bakın şimdi taktik. Dur beni görme, beni görme. Al. Alın arkadaşlar. Zıt. Buradan çıkanı vuracağım. Heh. Şuraya bir pusu kurayım ben. Şuraya pusu kurayım. Şuradan şuradan. Arkadaşlar. Vs atmak isteyen gelsin. Şurada adam var. Görmez olur muyum?
Targets in sight. Enemy down.
Kolaydı. Kolaydı. Çok kolaydı. Bu daha kolaydı. Şuradan ateş makinemizi alalım. Ya. İntikam aldı adam ya. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Tak taktiğimi görmediniz herhalde. Hocam. Taktik ya. Taktik ya hocam. Es bu maç yenildik de. Has. Ner. Arkadaşlar ölmemem İmkansız yani. Ölmezsem beni de T D M sporcusu yapsın aracı. Adamlar sanki hile kullanıyor ama bana öyle geldi. Arkadaşlar gerçekten bok gibi oynadık. Oynadım. Kabul ediyorum. Çok kötü oynadım. Arkadaşlar bu arada şimdi silahımı göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Hafif makineli. En sevdiğim hafif makineli silahım. I S O. Arkadaşlar bakın benim I S O'muz.
Ama ben bununla kötü oynuyorum. O yüzden makineli tüfek alacağım. Bunu alacağım. Hem de iki mod. Arkadaşlar annem de pardon. Annem dedi. Neyse. Bir takıma davet edeyim isterse bir dakika kısım. Neyse başlıyoruz. Arkadaşlar daha fazla Call of Duty videosu istiyorsanız, arkadaşlar bu Call of Duty kanalı gibi bir şey. Call of Duty videoları güzel bir adamdan öğrenmek istiyorsanız yani benim kanala gelebilirsiniz. Ben niye Call of Duty oynarım gerçi. Arkadaşlar oynayışımı görün. Ağzını çık. Arkadaşlar bu da modifiyeli. Modifiyeliyorum. O araba sanki. Nerede lan o? Ama arkadaşlar iki kişi. Sen mi siz mi beni vuracaksınız lan? Sen mi beni vuracaksın oğlum orada? Ananın amcı. Oraya bastım ben oraya. Zıt. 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 Lan ölmüyor oğlum bunlar. Uçakla mı kullanmayı bilmiyoruz? Ya. As. Bu da benimki de bende. Şunu buraya kullandım. Ya hocam yani ölmemem imkansızdan zordu yani. Kabul edin burada öldüm yani. Bu maçta M V P'yim mi?
Targets in sight.
Ne mendili eline, mendil verdim geline, kana kana yolda hazır. Arkadaşlar bu arada bütün yarım killeri, yani yarısını kill yarışı olarak yarısını ben aldım yani. Burada adam yoktur. Bu varmış. Ne ara girdiniz? Beni gördüler, girdiler. Bunlar da bende aç. Dur. Zıt. Allah'ım. Tamamdır. En baştaki yerden bak. Burada ben bir bok yapacağım. Of. Uzattık. Arkadaşlar Dünya Savaşı başlatmışım gibi valla. Ben bu haritada çok iyi oynarım.
Predator missile on standby. Friendly Predator missile inbound.
Ya yanlış yerde patlattık ya. Yanlış yerde patlattım ya. Yes benim. Arkadaşlar benim. Bakın. AdAmmerc. Bu benim adım. Allah. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videomuzun burada daha sonlarına geldik. Call of Duty'de bir şeyler yaptık. Hesap kastık on iki dakikada. on iki dakikada e, bir mağlubiyet, bir galibiyet, bir galibiyet. M V P'li kaldım.
Arkadaşlar siz zaten silahımı gördünüz, seviyemi gördünüz. Benle V S atmak isteyenler seviye otuza kadar kasmalı. Kastıktan sonra gelsinler bana desenler e, gel abi bir maç oynayacağız falan. Arkadaşlar böyle renkli silahları olsun, böyle güçlü bir adam olsun. Pro bir olsun. Bakın Pro bir ve otuz seviye. Onlardan üstü ya da işte Pro bir seviye otuzlar yorum yapsın, desin ki gel beraber bir maç oynayalım. Ben de kabul edeceğim. İlk atan kişiye kalp attığımda kimse demişsin gel beraber oynayalım diye. Son videoma desin. Örnek vereyim, bir, bir, bir video önce bir kişiye verdim. Ee, öbür video o kişiye veririm. İtiraz etmeyin yani. Bir kişiye kalp attıysam kalp attığım kişiyle oynayacağım demektir. Ondan sonra yazmayın. Son videoma yazın. Belki son videomda seçerim. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu her videoda geçer. Sos'ta da geçer. Başka videolarda da geçerli. Görüşürüz.